Herkese merhaba arkadaşlar. Knight Online Zero Okçu Günlükleri 13. bölüme hoş geldiniz. BDW ile başlıyoruz bu bölüme. Hızlıca geçelim ve sürprizleri size gösterelim. Oh, çok güzel parti geldi. Vallahi çok güzel parti geldi. Bunları keseriz biz. Biz hemen SV'lerimizi dağıtalım. Arkadaşlar. Latex min. La oğlum AFK kalma la. Allah kahretsin seni la. AFK kalacaksın, ne giriyorsun oğlum oyuna? Bizimkiler kovalıyor da inşallah biz yetişiriz. Dur geldim dur. Şunu bir kenara al. Şimdi kardeşim seni bir öldürelim mi? Kimi öldürüyoruz? İsim verin. W King kim? Sen misin? Yo değil. Ha, W King gitti la. Ya dalgınlığıma geldi ya. Bir de bizim Priest'in biri AFK ya. Delirdim. Arkadaşlar özellikle BDW'lerde bakın okçuyla küçülme topu kullanın. Çünkü zaten 3-5 ne? Bir kal al la, bir kal al da herkes öldürek la. Heh. Oğlum bir yardım edin la. Bir tek başıma adama dalıyorum. Warrior'u keseriz. Allah kahretsin ya. Parti nerede oğlum? Ben tek başıma ölüyorum burada. Ha, buradaymış. Bu adam şey takıyor da Spear Talya kurtarmaz. Öküz gibiler baksana maşallah. Birazdan çıkar bunlar. Şu da BP press zaten. Buna bir 3-5 girsem ben patlatırım gibi de. Lan ne oluyor, ne oluyor? Sonra Spear Talya'mızı da geçiriyordur, şimdi alırım. Bunlar çıkar dedik de bunlar dişli çıktı usta. Şu warrior bizi patlatmadan. Tek warrior patlatamaz da. Asılın oğlum biraz la. Birli la bu adam. Oğlum adam nasıl ölmüyor la? Kardeş daha yeni CC aldım la, Allah'tan kork la. Okçular hiç inemiyor zaten. Bu arada arkadaşlar bunlar altara kaçtılar bence.
Evros nerede ölüyor? Evros nerede ölüyor lan? Arkadaş bizim parti ne yapıyor ben anlamadım ki, kim nerede ölüyor, nasıl ölüyor. Ah, gelin oğlum bunlar burada, gel. Şunu bir dur atlayalım. Şunu bir bastık. Sen ne yapıyorsun? Hı? Senin bir mananı bir çekeyim ben bir daha. Oğlum şuna bir şey atla. Adam manasını çekmekten ciğerim soldu oğlum. Hı? Aa, bir meşler daha varmış bunların. Aleykümselam. Hoş geldin Lavalans. Kanka. Sonra Syphax. Sen de öldün oğlum. Şunu bir al önce. Sonra şu. Sonra şu. Öldü zaten. Aferin lan. Bir tane mono alacak zekada bir adam varmış derken arkadaşlar elinize sağlık diyoruz partiye. İki kişi kaldılar. Artık bu saatten sonra dönmez. Evet. Yeşil kutu ile başladık güne arkadaşlar. İyi oldu seriye bu kutuyla başlamamız. Hemen bunu bankaya koyalım. Sonra da hızlıca farma geçelim. Evet, farmımıza tavşan avıyla başlıyoruz. Yanımızda kankamız Farm Machine var. Onunla beraber tavşan avlamaya geldik ama biraz önce bir nova yedim, öldüm maalesef. O kısımları gösteremedim. Tavşanların çoğu çıktı, kesildi. Ben de hızlıca şunu keseyim. Farm Machine de orada bir tane kesiyor. İnşallah bir drop alırız bakalım. Kimseye çıkmayacak gibi de. Şuradan bir 10'u kıtlıyoruz mu? Vallahi kıtladık. Vallahi aldım, gördün mü? <laughs> Bırak bize teklemesin lan sonra.
<clears throat> Buracına devirebilir miyiz lan? Deneyek. Asas mı geliyor? Şunu ben bir takayım. Evet, tamam. Gerek kalmadı. Ölme ama. Dikkat et. En zor günler için aldığım taşaklı potum hazır. Legion Şövalye yaptın kardeş. Bunları yani inanırsın inanmazsın bilmiyorum da. Oh tamam, 2 oldu. Kaç? Üçüncü drop'u aldık arkadaşlar. Yarım saatlik farm müthiş gidiyor. SC bitmeden köşeyi döneceğiz herhalde. Evet arkadaşlar, bugünün şu drakilerini yapalım. Artık bir Draki'den artık bir şeyler alalım. Yani gerçekten sıkıldım yani. Kaçıncı gün oldu bir şey yok. Bugün bu arada farma güzel başladık arkadaşlar. Biraz önce Bowl'dan 3 tane Rage taş aldık. Evet, birinci Draki'nin sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada evet, ikinci Draki'nin de sonuna geldik arkadaşlar. Yine drop alamadık. Bakalım inşallah üçüncüde. Evet, VB'miz geldi. Sonunda geldi arkadaşlar. 10. günün sonunda Gandalf gibi oldu biraz. 5. günün şafağında beni bekleyin diyor ya. Bu da 10. günün şafağında beni bekleyin dedi. Şafakta inventörünüze bakın dedi. Verdi. Evet, 3. drakimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir tane Weapon Breaker aldık. Bir tane de Shell almıştık. Onu bankamıza koymuştuk zaten. Güzel 10. günün sonunda bir VB alabildik en azından. CZ'miz açıldı. Hemen koşalım.
Farm Machine'e partimizi attık. Bizim oğlan at kesiyor. Oo, like'ında karuslar var. Bir tane bile vursak belki bize düşer. Düşmedi, kaçtık. <laughs> Evet. Ana like'ın pendant aldı adam. Neyse, çok para değil de o. Buraya çöktük. Hayırlı olsun. Evet, Bowl'da daha fazla duramayacağımızı anladık. Evil Wizard'a geldik. Şimdi sizler için 2 saat Evil Wizard Challenge'ımız başlıyor. <laughs> APSC var kanka. Hadi bakalım Evil Wizard. Bizi üzme koçum. Amacım buradan bir ons bir trial götürmek. Yani 80M gibi bir para yapar. O da bize kazandırır. Yani 40M güzel para 2 saat için. Bir trial bile alsak yeter. 5-5 mi? Yok değil. Bunlar slota çökmeye gelmiş. Bir Priest, bir Kuryan. Kuryan'daki herhalde 9 Raptor. Bunlardan biraz zor kutu alırız gibi de. Bakalım birkaç deneyelim, alamazsak başka bir slot bakarız. Evet, arka slota geldik arkadaşlar. Bura boş. Burayı döneceğiz. İki kişiyiz. İki slot eğer alabilirsek iyi olur. Zaten bir kişi 3 tane rahat dönebiliyor da. Bakalım eğer alabilirsek çok güzel olacak bizim için. Burada kalmaya çalışacağız 2 saat boyunca. Bir arkadaşımız daha geldi, Warrior. 3 kişi dönüyoruz. 3 kişi şimdi rahat döner bu iki slotu. Kimseye de vermeyi düşünmüyoruz. Bakalım. Aha. Trial aldık arkadaşlar. Fans of Trial. Ellem selamun aleyküm. Hayırlı olsun. Bir de trialler gerçekten pahalı. Yani 45-50 mi var. Hani bunu burada ne sayarız? 45 sayar mıyız? 5 çıktı arkadaşa. Hadi slot açıldı ya. Aha, buz çıktı. Güzel. Bir buz, bir bes, bir trialle devam ediyoruz şu an. Dakikamızda 33. dakika mı oluyor? Ya 43. dakika. Güzel. 43 dakikada bu kadar item. MD çıktı arkadaşlar. Allah kahretsin. Çıkan iteme bir bak ya. X Graham nedir ya? Graham Bell.
Evet arkadaşlar, ben 2 saatlik farm challenge'ı bitireceğim. Zaten 20 dakika falan kaldı. Bitireceğim derken 20 dakika daha keseceğim tek başıma. <clears throat> Farm machine gitti arkadaşlar. Dropları göstereyim şöyle. Devam ediyorum. Onlar ortaklı droplar. Kendi droplarımızı üste koyacağız. Evet. Ronspot aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bak, bir saatin olmasına 5 dakika kala Ronspot'u da çektik. Müthiş oldu. Bunu şöyle koyalım. Ortak paylara koymayalım. Evet arkadaşlar. 2 saatlik Evil Wizard Farm'ının da sonuna geldik. 2 saatin sonunda bir Pass of Trial, bir mirach, bir Best, bir Bus aldık. Yanımızda arkadaşımız vardı bunları keserken. Farm Machine'le beraber yaptık. O gittikten sonra tek başımıza bir Ronspot aldık. Güzel bir farm yapmış olduk. Bugün bir GB'ye çok yaklaştık. Zaten akşam JR ile falan bir GB'yi tamamlarız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Başlıyorum Troll Warrior farmıyla. Hazır Troll Warrior'ı boş bulmuşken eğer gelen giden olmazsa 40 geçiyor arkadaşlar. 40 geçe slota geldik. Gelen giden olmazsa ne yapalım? 2 saat challenge'ımızı yapalım değil mi? Sunağın içinde ekibi kurmuşlar yine. Oo, gelir gelmez. Gelir gelmez. Çok güzel. Dakika kaç? Evet, 1. dakikanın 20. saniyesinde arkadaşlar bu EB'mizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Ya öf. Ölün oğlum. Ah, Glev geldi. Göstereceğim. Evet. Glev geldi arkadaşlar. Göstereyim. 50. dakika. Yani 10. dakikada Glev'imizi de aldık. Joker şimdi bana diyeceksin ki kanka niye yardım etmiyorsun diyeceğim. Ben MS atıyorsun zannettim yazacağım şimdi. Aa, bir Glev daha aldık arkadaşlar. 13. dakikada ikinci glevimizi aldık. 3. drop'umuz, ikinci glevimiz. Güzel. Bir glev daha aldık arkadaşlar. 15. dakikaya girerken bir glev daha aldık. Slot açık. Dün gerçi Evil Wizard'da böyle dedim. 1,5 saat bir daha bir şey atmadı. <laughs> Ya dün bunların ikisini kesebilir miyim acaba birine çalsam?
Yoksa vermeyecekler slotu, belli oldu. Evet, ilk yarım saatimizi bitirmiştik arkadaşlar. 1 VB 3 klev almıştık. Biraz darlama olunca o slotu bıraktım. Şimdi tekrardan VB TV slotuna geldik. Durabildiğimiz kadar burada durmaya devam edeceğiz. 2 saat challenge'ımızı tamamlamaya çalışacağız. Evet, yaklaşık 1 saattir buradayım. Bir klev alabildik sadece. Toplamda 1,5 saat burada durmuş olduk. 4 klev, bir tane de VB almış olduk maalesef. Bunu da kesip ultimaya girelim. Şimdi bunu yumrukla kesiyorsunuz arkadaşlar ultimanın monosunu. Sonra puh diyorsunuz, ultimaya bir koyuyorsunuz. Dalıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi burada hiç ultimanın altından çıkmazsak uf, kilitledim vallahi kilitledim. Ya işte maalesef o kadar güçlü değiliz. Hiç ultimanın altından burayı nereden açıyorsun? Saat sabah 10'da, bir de 9.30'da şey geliyor. Ha, oraya şeyim şunu mu? Küçük E var ya klavyenin sol en üstünde, ESC'nin altında. Buna basınca görünüyor bak. Kim ne demeç atmış falan. Birinci değil, ikinci bu alan vuruyor ya. İşte herkes güvenli alana geçiyor falan, bu alan vuruyor ya herkese. O güvenli alana geçtiğinde, birinci geçtiğinde değil, ikinci geçtiğinde Fragment of Arrogance'ı alıyorsun. Banka dolu göstereceğim şimdi çıkınca. Fragment of Arrogance'ı koyuyorsun. Almış oluyorsun. Ha, şimdi şu an Fragment of Arrogance'ı hak etmiş olduk. Mesela şimdi gideyim öleyim buna. Bana Fragment of Arrogance verir sadece. Şimdi bir sonraki böyle alan vurduğu var ya, bir sonraki alan vurduğuna kadar da ölmezsen Glutton'u da hak ediyorsun. O Glutton'u hak etme şeyinden sonra tüm güçle dalabilirsin bence. Vallahi biz böyle ya bazen çift vuruyor bak. Şimdi şunu vuruyor ya, üstüne bir de şey atıyor. Düz vuruş atıyor. Direkt ölüyorsun. Hani öldüğümüzü bile görmüyoruz bazen yani.
O yüzden buralarda biraz dikkat ediyorum. Ha, Blutton'u da hak ettikten sonra hatta bazen son canına doğru Allah kaç. Bak ta nereye düştük. Kutudan bu arada arkadaşlar bunun kutusunu, bunu da öğrenin. Peri almıyor bunun kutusunu. Bilginiz olsun. Sonra hüzün yaşarsınız bak. Benden söylemesi. Hani kutu size düşmüş olabilir. Tıklayıp alıyorsunuz bunu. Peri almıyor. O yüzden uyanık oynayın. Öldükten sonra bakın kutusu çıkmış mı? Bizde mi? Kimde? Nerede? Ne değil diye. Şimdi şunu sildik. 800 defi bastık. Ya Allah dedik. Altına girdik arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz. Herkes çıktı partiden. Biz de çıkacağız da biz de çıktık. Tüh, bir helal alaydım da öyle çıkaydım lan. Neyse gerek kalmadı. Yatırdık bak. Kutusu bizde değil. Bizde mi? Yok değil. Bir fragment, Glutton, bir de arogansı kapmış olduk arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Evet, arkadaş forma alacakmış. Rica etti bizden. Biz de geldik. Vuruyor bize işte. 9-0 oldu. 10. golde bitecek. İnşallah. JR'den önce biz de bir hayır işlemiş olduk diyelim.
Evet, JR'ye başladık. Değişik bir takım geldi. 2 mage var. Bakalım inşallah hızlıca bitirebiliriz. Tek temennimiz o. Evet arkadaşlar. Black gemimizi aldık. Hayırlı olsun. Devam edelim. Çok iyi gitmiyoruz. Kötü de değiliz ama çok iyi değiliz açıkçası. Evet, Deva'ya geldik. Karuslar gelmemiş henüz. Hemen ben şuradan bağlayayım. Evet arkadaşlar, bağlama işinde bak bu çiçeğin içinden yaparsanız tam noktası burası. Biraz önden yaparsanız deva size demeç vurabilir. Biraz geriden yaparsanız bu sefer de takım arkadaşlarınız demeç yiyebilir. Bilginiz olsun.
Evet, KS gelecekler belli, geldiler bile. Buradan oyun verdik ya. Silver barımızı aldık ama adamlar KS attı maalesef. Evet, yine bir tavşan etkinliğiyle farmımıza başladık. Bakalım. Umarım güzel şeyler alırız. Başlayalım hızlıca, tavşanlar çıktı zaten. Bayağı tavşan kestik bu sefer ama maalesef bir drop alamadık. Sadece Heroes WoW aldık birer tane. Neyse, bowl dönmeye devam edeceğiz şimdi.
Okay, let's go.
Throw your hands up if you with it. Drop it.
İşte bu be. İşte bu be. Phoenix aldık be. Helal olsun lan Farm Machine. İki kişi Phoenix aldık arkadaşlar. Hanemize hayırlı uğurlu olsun. Hemen satılıktır. İsteyene verilir. Vallahi aldık. <laughs> Phoenix aldık lan. Oğlum video oldu lan. Video oldu lan. Heh. Vallahi video oldu. Allah'ım. <laughs> Bu kadar sevineceğim aklıma gelmezdi. Evet arkadaşlar, Knight Online Zero Okçu Günlükleri serisinin 13. bölümünde sonuna geldik. Mükemmel bir video oldu. Farmları nerede farm atabileceğinizi, nasıl kazanımlar yapabileceğinizi gösterdiğimiz, Phoenix çıkarttığımız mükemmel bir videoyla son buluyoruz. Esen kalın diyorum. Görüşmek üzere.